AutoCAD'de katı modelden bir diğer katı modeli çıkarmak için, yani içerisini boşaltmak için yapılan uygulamaya bir bakalım. Evet, ilk önce yine bir sayfama bir çokgen komutu çizeyim. Bir sekizgen çizmek istiyorum. Yarıçapı elli milimetre olan bir sekizgen çizdim. Bu sekizgenimin içerisine e, yarıçapı bundan evvel bir yardımcı çizgi çizmem gerekiyor. Tam merkezinden yakalayabilmesi için yardımcı çizgimi çizdikten sonra yarıçapı otuz olan otuz milimetre olan bir daire çiziyorum. Daha sonra yardımcı çizgimi bu şekilde siliyorum. Evet, S V izometrik komutuna tıkladıktan sonra bu şekilde katı model yani extrude komutuna tıklıyorum. Extrude komutuna tıkladıktan sonra dairemi seçiyorum. Enter tuşuna basıyorum. Evet. Dairemi, dairem yukarıya doğru extrude vererek biraz uzatıyorum. Bu şekilde. yüz elli milimetre dairemi yukarıya doğru uzatmış oldum. Tekrar extrude komutuna tıklayarak çokgenimi seçiyorum. Sekizgenimi seçtikten sonra sekizgenimi de şu şekilde bir e, yukarıya doğru uzatarak bir şekil oluşturmuş olduk. Şimdi istediğim benim şu dairemin, e, silindirimin şu sekizgenimin içerisinden çıkması, yani bunun içinin boş olması. Bunu yapabilmek için şu subtract komutunu görüyorsunuz ekranda. Subtract komutuna tıklıyorum. İlk önce e, büyük şeklimi seçiyorum. Alttaki şeklimi seçiyorum. Enter diyorum. Sonra küçük şeklimi seçip Enter diyorum. Evet, içerisi boşalıyor. Yani ilk önce içerisinden boşaltılacak e, katı modeli, daha sonra içinden çıkacak katı modeli seçerek Enter tuşuna basıyorum.
Geriye alalım, tekrar gösterelim. Subtract komutunu seçiyorum. İlk önce büyük şeklim Enter, daha sonra küçük katı modelim Enter diyerek boşaltma işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. Şeklime görünüş sekmelerinden bakacak olursak üst görünüş, alt görünüş, yan görünüşler şeklimi daha iyi anlamış oluruz. Evet, bu şekilde bir boşaltma işlemi gerçekleştirmiş bulunuyoruz katı modelde.